Mitoloji durağına hoş geldiniz. Merhaba sevgili dinleyenler. Daha önce Ateş'in Topal Efendisi Hephaistos'un efsanesini anlatmaya başlamıştık. Ancak çok uzun olduğu için bunu sizlere bölüm bölüm anlatmaya karar vermiştim. Birinci bölümü dinlemeyenler videomda kanalımda bulabilirler. Başlıyoruz. İyi dinlemeler. Ateşe hükmeden çocuk. Birkaç gün sonra mesele tümüyle açıklığa kavuşturulmuştu. Çocuk gerçekten de söylediği gibi Hera'nın oğluydu. Babası yoktu. Annesi onu tek başına yaratmış, Olimpios'ta doğurmuştu. Ancak ne yazık ki ilk bakışta çok çirkin, üstelik bir de topaldı. Diğer tanrılar ve tanrıçalar saatler boyunca zavallı anneyle alay etmiş. O da onların kahkahalarını daha fazla duymamak için oğlunun bacağından tuttuğu gibi Olimpios'tan aşağı fırlatmıştı. Thetis'i ziyarete gelen yel ayaklı Iris de bu hikayeyi doğrulamıştı. Thetis ile Eurynome zorlu bir kararla karşı karşıya kalmışlardı. Peki şimdi ne yapacağız? Diye iç geçirdi. Derin düşüncelere daldı. Deniz ihtiyarının kızı, onu geri göndersek Hera mutlaka bir yolunu bulup ondan kurtulmaya çalışacaktır. Yok burada kalmasına izin versek, o zaman da kaçınılmaz bir şekilde Hera'nın tüm öfkesini üzerimize çekeceğiz. Gel de çık işin içinden çıkabilirsen. Doğru söylüyorsun diye karşılık verdi Eurynome. Benim de aklım karıştı. Acaba olup bitenleri Zeus babaya mı anlatsak? En doğru yolu bize Zeus baba gösterir. En doğru kararı o verir. Hera'yı kuşkulandırmadan onun yanına yaklaşmamız söz konusu bile olamaz. Bilirsin, Hera'yı ben iyi tanırım. Küçükken yıllar boyunca Koyos'la birlikte ona ben bakmıştım. Beni sever, sayar. Ama Hera zalim ve ihtiraslı bir tanrıçadır. Kendisine karşı çıkılmasından hiç hoşlanmaz. Bu çocuğun ölümüne karar vermişse artık onun fikrini değiştirmek çok güç. O halde onu burada saklayacağız diye kararını bildirdi Thetis. En azından büyüyene kadar. Bakarsın sonradan bir şekilde onu Olimpios'un kabul etmesini sağlayabiliriz. Böylece Hephaistos denizin dibindeki mağaradan yaşamaya başladı. Küçük tanrı bol bol ambrosiya yiyip nektar içip gün geçtikçe güçlenip büyüyordu.
Çok kuvvetli, çok zekiydi. Oynaması için eline verilen tunç çıngırakları, madenden yapılmış oyuncakları parmaklarının arasında hamur gibi yoğuruyor, yeniden şekillendiriyordu. Günün birinde Thetis ile eurynome Hephaistos'un ocağın yanına oturmuş olduğunu gördüler. Çocuğun elleri alevlerin içindeydi. "Çek ellerini oradan!" diye bağırdı Thetis. "Yanacaksın. Alevlerin sıcaklığını hissetmiyor musun sen?" Hephaistos gözlerinde şaşkın bir bakış olduğu halde onlara döndü. "Sıcaklık mı? Yo, hayır. Burada oynamak benim için çok eğlenceli. Madenler daha çabuk yumuşadığı için onlara şekil vermek çok kolay oluyor. Bak senin için ne yaptım Thetis ana." Genç tanrının elinde bir çift küpe vardı. Ateşten henüz çıktıkları için kızgın kor halindelerdi. Ama soğudukları zaman Thetis ile eurynome şaşkınlık dolu çığlıklar attılar. "Ne kadar güzel küpeler, şunlara bak. Bu kadar güzellerini hiç görmemiştim. Üstelik bunları çıplak ellerinle yapmışsın. İnanılır gibi değil. Ne yapalım?" Thetis bakışları duvarları delip geçiyordu. "Kiklopların yanına gitsin," dedi sonunda. "Orada ateşe hükmetme sanatının tüm inceliklerini öğrenecektir. Derinlerden gelen ateşin yanında çalışmak kolay değil. Ama eminim Hephaistos bunu seve seve yapacak ve dayanacaktır." Öylece deniz tanrıçaları Hephaistos'u yanına alıp Lemnos adasında bulunan yanardağa götürdüler. Kara bir deliğe benzeyen kraterden aşağı yavaş yavaş indikleri zaman dev cüsseli bir yaratık onları karşıladı. Hephaistos onun alnının ortasında sadece bir tek gözünün bulunmasına şaşırmıştı. Acaba bu tek gözüyle etrafını daha mı iyi görüyor diye aklından geçirdiği esnada Kiklop konuşmaya başladı. "Hoş geldin Thetis Ana. Demek ziyaretinle bizi şereflendirmeye karar verdin. Seni buraya hangi rüzgar attı? Yanımıza pek uğramazsın da sen." "Bana sitem etmeden önce şu genç tanrıyı selamlasan iyi edersin," diye karşılık verdi Thetis. "Hera'nın oğlu adı Hephaistos. Yanımda bulunduğu günden beri madenlerle oynamaktan başka bir şey yapmıyor. Ne kadar güçlü olduğunu görünce sen de şaşırıp kalacaksın. Üstelik ateşten zerre kadar olsun etkilenmiyor. Ateşle oynamayı çok seviyor."
Geçen gün onu kısa bir süre içinde yalnız bırakmıştık. Ve döndüğümüz zaman bir de baktık ki ellerini ocağın içine sokmuş, elindeki bir şey evirip çeviriyor. Ellerini ateşten çekmesini söylediğimiz zaman bana şunları gösterdi. Kiklop tanrıçanın uzattığı küpeleri eline alıp dikkatle inceledi. Kusursuz bir işçilik. Bunları gerçekten çıplak elleriyle mi yaptı? İnanılır gibi değil. Eğer gerçekten söylediğin kadar yetenekliyse kısa sürede hepimizin ustası olup çıkar bu. Umarım öyle olur diye karşılık verdi Thetis gülümseyerek. Ama unutmaman gereken bir şey var. Onun burada olduğunu kimse bilmeyecek ama hiç kimse bilmeyecek. Özellikle de Olimpos tanrıları. Hephaistos'un hayatta olduğu haberi Hera'nın kulağına gidecek olursa elinden çekeceğimiz var demektir. Merak etme. Hera'yla nasıl başa çıkacağımızı biliriz diye güldü Kiklop ve Hephaistos'a döndü. Gel bakalım genç tanrı. Sana işliğimizi göstereyim. Hoşuna gideceğinden eminim. Thetis ile Eurynome geldikleri yoldan geri dönerken Kiklop'un kalın ve boğuk sesini duymaya devam ediyorlardı. Şurası altın atölyesi genç tanrı. Zeus'un meşhur şimşeklerini işte burada imal edilir. Biz olmazsak şimdiki kudretinin yarısını bile sahip olamazdı. Bundan emin olabilirsin. Hephaistos anlatılanları ilgiyle dinliyordu. Evet sevgili dinleyenler, ikinci bölümü de burada bitirelim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorumlarda düşünce ve önerilerinizi belirtirseniz sevinirim.